Martin Eden'ın hikayesinin en belirgin yönü onun büyük hayallerle başladığı yolculuğunun sonunda bir yıkıma dönüşmesidir. Martin, Ruth'a duyduğu aşkın etkisiyle kendisini bulunduğu işçi sınıfının ötesine taşımaya karar verir. Ruth, Martin için daha yüksek bir yaşam tarzının ve entelektüel dünyanın bir temsilcisi haline gelir. Bu nedenle Martin'in ona olan aşkı, onun kendi sınıfını küçümsemesine ve burjuva dünyasına hayranlık duymasına sebebiyet verir. Fakat bu hayranlık Martin'in bu dünyaya adım attığı anda kırılmaya başlar. Burjuva çevresine girip onların değerlerini yakından tanıdıkça bu dünyanın yüzeyselliğiyle, ikiyüzlülüğüyle ve samimiyetsizliğiyle karşılaşır. İnsanların statü ve başarıya biçtikleri değerin derinlikten yoksun olduğunu anlamasıyla Martin'in hayalleri sarsılmaya başlar. Bir zamanlar ulaşılması gereken idealler olarak gördüğü şeyler artık ona boş ve anlamsız görünür. Böylece Martin hem topluma hem de kurduğu hayallere karşı hayal kırıklığı hisseder.